Onları araçlar götürse falan, sayım yapılsa. Ah siktir. Çok heveslendim bir anda. Ne kadar eğlenceli olur bilmiyorum. Dub altı, onun şey yollasana oyun öneri kanalına onları. Bak please login diyor. User password. Böyle bir panel yazsak çatır çatır iş harcanır. Buraya da beş tane <laughs> partiden görevli koyarız. <laughs> Tiplemelerini de yaparım ben onların. Burada gelirsin sıra sıra işte. Perdeyi de aç kapat sistemi yaparız. Eğer bu map'e müdahale edebiliyorsak, bu bizim map'imiz değil. Bir de balkon konuşması. <laughs> Oh. Oh. Abi yayınlar. Roleplay'de kural bilgisi olarak kendimi nasıl geliştirebilirim? Artık eightborn'a girmek istiyorum. Her R P bilgisine eleniyorum. Yani bunun rehberleri var oğlum. O oku. H R P'nin, Hard R P'nin kuralları var. Çok zor bir şey değil arkadaşlar. Asıl zor olan R P'de senin kendini nasıl evcilleştirdiğin, nasıl em, ego yapmadan, kasmadan, kendini çok kaptırmadan nasıl keyif alacağını öğrenmek. Yoksa kurallar bir şey değil. Ezbere yazdığın cevapların hiçbir önemi yok. Yanlış mıyım chat? Bütün olay orada. Tabii canım. Yoksa o kadar çok R P kurallarını ezbere bilen adam var ki tamam başvuruyu geçiyor. İlk baştaki mülakatlarda falan uçuyor böyle ya R P önemli olan pastır. Yani R P işte diğerine pas verdiğiniz zaman eğlenceli olur diyor. Amına koyayım iki ay sonra herifi bir görüyorsun sekiz kişiyi tutmuş boğazını kesmeye çalışıyor. Çete böyle yapıyor. Öldüreyim be! Öldüreyim hepsini falan. La bir siktir git, kimi sikiyorsun amcık? Siktir git oynama bu oyunu yani. Hani benim ömrüm bunu anlatmakla geçti. iki bin on dokuzdan beri. Yok abi yani konu R P'den çıkmaya başladığı zaman bizim sıkıntımız başlıyor. Yoksa R P kuralını bilme ama sen iyi insan ol kardeşim. Vallahi bunlar yaşandı ya. Mancınık skripti. Hayır şimdi ama en azından şey var şu an. Ee, ne derler? Biri eğer biliyorsunuz kural ihlali yaparsa hakaret niteliğinde serverda duyuruyoruz onu. Yani Sauron Kaya bu amına kodumunun oyuncusu şu kurala uymadı. Bu yüzden onu yirmi beş dakika çarmıha geriyoruz gibi bayağı böyle kırmızıyla yazıyor. İşte üçüncü olduğu zaman da banlanıyor ya zaten. Üçüncü de öyle diyecek mesela. Bu artık whitelist'te olmayan bir mahlukattır. Eightborn'da oynamaya hak kazanamaz bir daha. Böyle bak cümleler hep devrik ve bozuk. Giremez ha.
Bu şekilde yapıştıracağız. Neyse. Ee, seçim olayı hoşuma gitti. Holmes ne yazmış lan? He. Small Land, Survive the Wild. Bu şey Grounded'ın farklı bir versiyonu. Bu oyunu geçenlerde gördüm ama Grounded gibi eğer bizi <laughs> deli ederse sıkıntı büyük. Bakayım lan, bir daha izleyeyim. Böyle bir oyun var. Kameramı da küçülteyim. Kim yollamıştı geçenlerde bunu? Abonelerimi okuyacağım. Talibim Tecep yazmış. Teşekkür ederim abi. Rehberleri inceleyeceğim. Hayatımın en zor dönemleri seni ve R P'yi izleyerek atlattım. İnşallah ben de dahil olurum. İnşallah. Ya şimdi eightborn'un yeni döneminde yüz kişilik bir server olmayacak o. Yani binlerce whitelist yapmayı planlıyorum. Hep insan sirkülasyonu olsun, farklı insanlar gelsin diye. Onun peşindeyim yani. Midnight Ghost Hunt. Bu bizim listede var konus. Var. Abone olmuş, hoş geldin. Zeki bu.